Merhaba, bu videoda Bluetooth cihazları telefona bağladığımızda bazı uygulamalarda sesin kulaklıktan, bazı uygulamalarda ise ses çıkartan bazı uygulamalarda ise sesin telefondan geldiği sorunuyla karşılaştık. Şimdi öncelikle ne yapmamız gerekiyor? Bir tane ses açalım.
Hoş bulduk Ümit abi. Dortmund'un Haaland'ın yerine transfer
Gördüğünüz gibi ses nereden geliyor? Telefondan geliyor. Ama şu an göründüğü gibi şurada daha net gösterebilirsem şöyle. Şu an Bluetooth cihazı bağlı. Bir tane kulaklık bağlı. Normalde nereden gelmesi gerekiyor? Şu şekilde e, farklı bir ses açalım. Müzik açalım. Şu an ses kulaklıktan geliyor. Duymuyorsunuz. Ama burada nereden geliyor?
Dortmund'un Haaland'ın
Telefondan geliyor. İşte bu sorunu çözmeye çalışacağız beraber. Öncelikle beraber ayarlara geliyoruz. Şu ayarlar kısmına geldik. Buradan ses ve titreşime tıklıyoruz. Ses ve titreşim. Buradan en alttan ayrı uygulama sesi yazıyor. Şu kısımda ayrı uygulama sesi. Buna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra şu an bu normalde açıktır sizde. Eğer böyle bir sorun yaşıyorsanız şu an kapalı konuma getirin. Şöyle tekrar giriyorum. Şimdi aç yazmıyordur size. Şu an bu şekildedir. Şimdi e, burayı kapatacaksınız. Gelmesini istemiyorsanız. E, farklı uygulamalardan farklı e, ya telefondan ya da kulaklıktan ses gelmesini istiyorsanız burayı açıyorsunuz. Açtıktan sonra da hangi uygulamadan cihazı oynatmak istediğinizi seçiyorsunuz. Ya da e, örnek verelim. YouTube'u seçtim. Buradan YouTube'u seçtim. Burada hangi nereden oynatılsın? Telefondan veya Bluetooth cihazından oynatılsın. Bu şekilde farklılıklar yapabiliyorsunuz. Değişiklikler yapabiliyorsunuz. Biraz önce YouTube'da bir şey açtığımda e, ses telefondan gelmişti. Bluetooth cihazını seçsem tam tersi olacaktı. Bu şekilde e, belirlemiş olduk. Şu an burada tıkladığımda şu yukarıda bir şey geliyor. Bildirim. Şurada gördüğünüz gibi şu şekilde hoparlörden oynatılacağını temsil ediyor. Yani sorunun çözümü sadece şuradaki şimdi açı kapalı duruma getirmek.